Arkadaşlar bir tane sihir gördüm. Var ya, efsane.
Böyle farklı bir boyutta görmeye başlayacaksınız.
Bakın.
Yani ekrandan ufak bir illüzyon, ufak bir sihir gerçekleştireceğiz beraber.
İyi bakın. Kırmızı nokta varmış. Oradan yirmi saniye boyunca şey gözünüzü ayırmayacakmışsınız.
Abrakadabra. Ufak çaplı bir hipnoz gerçekleştireceğiz beraber. Önümüzdeki yirmi saniye boyunca gözünüzü kırmızı noktadan ayırmayın.
Hipnoz oluyormuşsunuz yirmi saniye.
Konsantre olun.
Sonra elinize böyle her yere bakıyorsun, bakıyormuşsunuz. Her yer şey oluyormuş arkadaşlar. Şu an ben hiç aramıyorum. Her yer böyle farklı bir boyutta oluyormuş. Arkadaşlar ben denedim, denedim gerçekten oluyordu. Hatta fen, çok deniyorum arkadaşlar bunu şu an.
Gözünüzü sakın ayırmayın.
Oh.
Hazırsanız üç, iki, bir.
Elim de ah, yine elim.
Hemen etrafınıza bakın.
Bakın oh.
Avucunuzun içine bakın, duvara bakın. Hatta şu an ekrana da bakabilirsiniz gerçi.
Gerçekten öyle arkadaşlar.
Nasıl hissediyorsunuz?
Efsane.
Hazırsanız.
Tekrar izlemek için izleyeceksiniz. Böyle tekrar şey yapıyorum.
Yanınızda her şeyi böyle farklı bir boyutta görmeye başlayacaksınız. Yani ekrandan ufak bir illüzyon, ufak bir sihir gerçekleştireceğiz beraber.
Ama çok sevindim yalnız.
Abrakadabra. Ufak çaplı bir hipnoz gerçekleştireceğiz beraber.
Bu YouTube'u da sevdim.
Önümüzdeki yirmi saniye boyunca gözünüzü kırmızı noktadan ayırmayın.
Bakın arkadaşlar.
Konsantre olun.
Bu arada
Beraber.
az saniyede de olabilir.
Abrakadabra. Ufak çaplı bir hipnoz gerçekleştireceğiz beraber. Önümüzdeki yirmi saniye boyunca gözünüzü kırmızı nokta...
Ama az sürüyormuş arkadaşlar.
Ekrandan ufak bir illüzyon, ufak bir sihir gerçekleştireceğiz beraber.
yirmi bir saniye de olabilir.
Abrakadabra. Ufak çaplı bir hipnoz gerçekleştireceğiz beraber.
otuz olursa belki yüz olursa arkadaşlar, yüz olursa çok büyük olur.
Önümüzdeki yirmi saniye boyunca gözünüzü kırmızı noktadan ayırmayın. Konsantre olun.
Hiç ayırmıyorum arkadaşlar şu an. Gözünüzü hemen kırpıp bir şey yapacaksınız. Bakacaksınız, hemen kıracaksınız. Bu yalan değil. Gözünüzü hemen kıracak, kırpacaksınız. Ah.
Gözünüzü sakın ayırmayın. Hazırsanız üç, iki, bir. Hemen etrafınıza bakın. Avucunuzun içine bakın, duvara bakın.
Oh arkadaşlar gerçekten gerçek.
Hatta şu an ekrana da bakabilirsiniz gerçi. Nasıl hissediyorsunuz? Her şey böyle bir küçülüyor, büyüyor gibi gözüküyor değil mi? <laughs> Merak etmeyin, etkisi beş on saniye.
Ekranda olmuyor arkadaşlar ama. Arkadaşlar ekranda olmuyor. Duvarda da oluyor. Şu an bende hala büyük. Yok, geçti şu an. Arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar efsane bir sihir numarasıymış var ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sihir gerçek. Bu bundaki adamın sihirleri gerçek. Gerçek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Berk Coşkun Coşkun arkadaşlar. Buna da abone olun arkadaşlar. Efsane videoları var var ya. Ben e, benim en sevdiğim en, en büyük böyle e, hipnoz çok güzeldi. Bir de normal hipnozlarda deneyeceğim arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Böyle şey yazın, sihir numaraları yazın, çıkar arkadaşlar. Deneyin. Görüşürüz.